يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. kırk altıncı mesele. İhale katılım bedeli talep etmenin hükmü. Şimdi uygulamada Bismillahirrahmanirrahim. Uygulamada ihalede her bir katılımcıdan ayrıca katılım bedeli adı altında bir bedel, bir para alınır. Bu e, projenin yani ihale konusu olan şeyin bizzat bedeli değil bu. Bu sırf katılabilmek için ödenen paradır. E, bu paranın alınması caiz midir, değil midir? Evet. Kavramlar: İhale katılım bedeli, ad-damanul ibtidai, yani başlangıçta ödenen bir bedel olduğu için ad-damanul ibtidai denmiş. Tenders Participation Fee. Yatırım fonu burada gelecek bir kavram. El-vi'a el-istifmari. Vi'a kap. Kap demek, pot demek biliyorsunuz. İstismar da Türkçemize biraz yanlış geçmiş. Yani farklı bir manayla geçiyor. İstismar demek e, suistimal, kötüye kullanmak gibi anlam ifade ediyor ama e, Arapçada ilk anlam meyve elde etmek ama günümüz anlamında ise günümüz e, kullanımında yatırım, istismar, yani meyve elde etmeye benzer bir anlam ifade ediyor. İngilizcesi de investment fund. Evet, burada metnin içeriği şu şekilde. İhaleye katılım bedeli olarak alınan şey fıkhi e, zeminde hamişül ciddiye dediğimiz güvence bedelinden farklı bir şey değildir. Hatırlarsanız kapora ile güvence bedeli diye bir peşinat alınıyordu alışverişlerde. Bu ikisinin arasındaki fark neydi? Kapora kesinleşmiş akitlerde caizdir. Ahmed bin Hanbel'e göre hamişül ciddiye ise daha kesinleşmemiş vaat aşamasındaki akitlerde alınan ve emanet hükmünde olan bir peşinat bedeliydi. Burada da alınan bedel hamişül ciddiye yani bir e, emanettir. Dolayısıyla katılım yani katılmaktan vazgeçen, cayan taraf olursa ona geri verilmelidir. E, ve metnimiz kısaca bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hukmul mutalebeti bid-zamanil ibtidai. E, katılım bedeli talep etmenin hükmü nedir?
Evet. Kaddemna, daha önce işlemiştik ki enne fi ba'dil halat yutalabul mukavilune, e, müteahhitlerden istenir bazı durumlarda bi takdimi zamanin ibtidaiyyin, e, bir katılım bedeli, bir başlangıç depozitosu gibi bir bedel sunmaları, ödemeleri talep edilebilir. Nasıl bir güvence bedeli bu? Nasıl bir katılım bedeli? Yunbi'u an ciddiyetihim fi takdimil ardı. Fiyat teklifi yapmalarındaki ciddiyetlerini gösterecek, ciddiyetlerini ortaya koyacak bir parasal bir ödemedir. فَحُكْمُهُ الشَّرْعِيُّ مَا ذَكَرْنَاهُ فِي بَيَانِ هَامِشِ الْجِدِّيَّةِ. Bu alınan bedelin hükmü güvence bedeli, e, hamişül ciddiye hakkında söylediğimizin aynısıdır. وَلَا يَظْهَرُ هُنَاكَ مَانِعٌ مِنَ الْمُطَالَبَةِ بِهِ لِلتَّأَكُّدِ مِنْ جِدِّيَةِ الْعَارِضِ. Fiyat teklifinde bulunan kişinin ciddi olduğundan emin olmak adına böyle bir bedel talep etmenin herhangi bir e, engeli, maniası ortada görünmemektedir. Yani şer'en bir engel görünmemektedir. مَا دَامَ أَنَّهُ لَا يُؤَدِّي إِلَى أَكْلِ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ. Ama ne şartla? Bu durum insanların kendi aralarında veya insanların mallarını batıl yolla yemeye götürmediği sürece sadece fiyat teklifinde bulunacak. Yani katılımcının ciddiyetini ortaya koyması için böyle bir bedel talep edilmesi şer'en, fıkhen caizdir. Ve hâzâ innemâ yahsulu izâ bakiye meblağu zamâni emâneten indel ciheti idariye. Peki e, katılımcının ciddiyetini ortaya koyması ve insanların malını haksız yere yeme anlamının olmaması için, yani fıkhen uygun olması için ne olması lazımdır? Ve innema ve hâzâ innema yahsulu, bu durum ortaya çıkar, yani meydana gelir. İzâ bakiye meblağu zamâni emaneten indel cihetil idariye. Eğer bu katılım bedeli adı altında alınan para, meblağ, ihale sahibinin elinde, yanında emanet olarak saklanırsa o zaman işte bu yukarıda dediğimiz mana hasıl olur. Ne demek? Yani hem fiyat teklifinde bulunan kişinin ciddiyeti ispatlanmış olur, hem de insanların malları batıl yolla yenmemiş olur. Yani orada bahsedilen iki şart gerçekleşmiş olur.
وَلَوْ وَقَعَ خَلْطُهُ, şimdi emanet olması gerekir dedi. Eğer fıkhen uygun olacaksa bunun emanet olması lazım. وَلَوْ وَقَعَ خَلْطُهُ بِالْاَمْوَالِ الْاُخْرَى, eğer emanet olmasına rağmen bu alınan katılım bedelinin başka mallarla karışması, karıştırılması söz konusuysa o zaman feyekunu madmunan aleyha, o zaman tazmin konusu olur. Tazmin konusu olur. Evet. Feyekunu madmunan aleyhi daha uygundur. Çünkü cümlenin ta başından beri ne geliyor? وَلَوْ وَقَعَ خَلْطُهُ, bedele e, raci o. E, ıvaza raci veya meblağ, meblağ raci. Haltuhu bil emvalil uhra feyekunu yekunu müzekker yine madmunen aleyhi olması daha hoş ama burada da e, bu da yanlış değil tabii ki. Ve in vaka'a istithmaruhu bi iznihi, bu katılım bedeli e, sahibinin izniyle bir yerlere yatırılırsa, yani yatırım amacıyla kullanılırsa فَيَجِبُ اَنْ يَرْجِعَ رِبْحُهُ اِلَى صَاحِبِ الْعَرْضِ الَّذ۪ي قَدَّمَهُ. O zaman elde edilen kar talep sahibi olan ve bu meblağı, bu parayı ödeyen, katılım bedelini ödeyen kişiye dönmelidir o kar. وَاِنْ لَمْ يَفُزْ هَذَا الْعَارِضُ بِالصَّفْقَةِ, eğer bu katılımcı, yani fiyat teklifinde bulunan katılımcı akde malik olamadıysa, yani akit yapma hakkı kazanamadıysa, ne demek bu? Bir mana ennehu, şu, şu cihetten ki, yani şu anlamdadır ki lem yukbel arduhu, yani yaptığı fiyat teklifi uygun görülmemiştir. O anlamda akde e, sahip olamamış demektir. Fe innehu yuraddu aleyhi kamilul meblağ. Eğer böyle bir durum söz konusuysa o zaman o bedel tamamıyla geri verilmelidir. Ma'a ribhihi iza udi'a fi wi'a'in istithmariyyin makbulin şer'an. Ve eğer şer'an, fıkhen uygun bir e, fonda, yerde yatırımı söz konusuysa, yatırılması ve iş, işletilmesi söz konusuysa o zaman o karla beraber katılım bedelinin sahibine geri ödenmesi gerekmektedir.
Ama uygulamada böyle midir? Maalesef öyle değildir. وَمَا يُعْمَلُ بِهِ umumen, genellikle uygulama konusu olan şey ise, yani amelde olan, uygulamada söz konusu olan durum genellikle ne gibi? Min musadaratil meblagi izâ sahabel âridu ardahu. Eğer katılımcı teklifini geri çektiği zaman o meblağa konmak gibi uygulama, musadara, el koymak, kable mev'idi irsâ'il atâi, e, ihale kesinleşmeden önce fiyat teklifinde bulunan taraf, yani katılımcı e, teklifini geri çekmek durumunda kaldığında o meblağa el koymak gibi genellikle yapılan uygulama nedir? Haberi geliyor. Gayru makbulin minen nahiyeti şer'iyye itlakan. Mutlak surette fıkhen ve şer'an caiz değildir. Kabul edilebilir bir durum değildir. Ve huve min kabili akli emvalin nasi bil batil. Nitekim bu Nisa yirmi dokuza telmihte bulunuyor aslında. La te'kulu emvalakum beynekum bil batil illa en tekune ticareten an taradin beynekum. Değil mi? Allahu alem. Evet. Ee, bu aynı zamanda ne anlama gelir? İnsanların mallarını batıl yollarla, haksız yere yemek anlamına gelir. لِأَنَّنَا حَقَّقْنَا ف۪ي مَا سَبَقَ. Çünkü biz daha önce şu hususu tahkik etmiştik. Yani şu kanaate varmıştık. Kesin kanaate varmıştık. اَنَّ التَّقَدُّمَ بِالْعَرْضِ اِيجَابٌ مِنْ قِبَلِ الْعَارِضِ. Teklif sahibinin teklifte bulunması, bir teklifle ileri atılması bir nedir? Teknik anlamda icap demektir. İhaleye katılan taraflardan biri, yani katılımcılardan biri bir fiyat veya bir teklifte bulunması bir icaptır. E, icap olunca ve yahikku şer'an likulli men yetekaddamu bil icabi, şer'an icapta bulunan her kişi için haktır. Ne? En yerci'a an icabihi kable kabulil ahar. Karşı taraf kabul etmeden önce bu tekliften, bu icaptan dönmesi haktır. Öyle bir hakkı söz konusudur. Buna biz ne diyorduk? Hıyarur rucu' diyoruz değil mi? Karşı taraf kabul etmeden önce, yani icaptan dönmeye hıyarur rucu' diyoruz. Karşı tarafın kabul etmeme hakkına ise hıyarul kabul diyoruz. Yani ister teklifi kabul eder, ister uygun görmezse kabul etmez.
Fela veche, dolayısıyla fela veche li musadarati ma taqaddama bihi min az-zamanil ibtidai. Evet. Dolayısıyla fela veche hiçbir dayanağı yoktur. Yani hiçbir nedeni, dayanağı, illeti yoktur. Neye? Li musadarati ma taqaddama bihi min az-zamanil ibtidai. E, katılımcının katılım bedeli olarak ödediği paraya el koymanın bir dayanağı, e, bir gerekçesi yoktur. Ve kethiren ma taqa'u halatun yuttarru fiha al-aridu lisahbi ardihi. Nitekim çoğunlukla teklif sahibi, yani ihaleye katılan kişi e, teklifini geri çekmek durumunda kalabilir. Yuttarru fiha, yani zorunda kalmak, durumunda kalmak. فَكَيْفَ يَجُوزُ مُعَاقَبَتُهُ فِي مِثْلِ هَذِهِ الْحَالَاتِ. Yani adam zorunlu olarak fiyatını çekmek durumundaysa ve icaptan dönme anlamına geliyorsa sadece, o zaman فَكَيْفَ يَجُوزُ مُعَاقَبَتُهُ فِي مِثْلِ هَذِهِ الْحَالَاتِ. Böyle durumlarda nasıl e, sadece icabından dönen kişiyi cezalandırmak caiz olabilir ki diyor. Yani o paraya el koymak cezalandırmak demektir. Bunun şer'i bir dayanağı olamaz diyor. Hatta lev ahadna bi kavlil malikiyeti, bu noktada biz Maliki mezhebinin görüşünü esas alsak bile, o Maliki mezhebi ki fukahası ki ellezine yaravne tekaddume bil ardı fil muzayedeti mulzimen alel mucibi el arid. Onlar ki ne yapıyorlar? Açık artırma satışında teklifte bulunan kişinin teklifini kendisi açısından bağlayıcı görüyorlar. Hatırlarsanız önceki meselelerde bu konuyu işlemiştik. Maliki mezhebine göre e, açık artırmada teklifte bulunan kişi o teklifle muhataptır. Yani e, bağlayıcılık derecesinde muhataptır. Teklifi kendisini bağlar. Yani Maliki fukahası böyle diyor. Eğer bu görüşü alsak bile وَلَا يَعْتَرِفُونَ بِحَقِّهِ فِي الرُّجُوعِ, ki aynı zamanda onlar Maliki fukahası teklif sahibinin rucu hakkını kabul etmiyorlar. Dönemez diyorlar. Bir kere teklifte bulunduktan sonra o teklif artık zorunludur, bağlayıcıdır. Eğer biz bu kavli esas alsak da فَاِنَّ غَايَةَ هَذَا الْاِلْزَامِ اَنْ يُجْبَرَ عَلَى الْعَقْدِ قَضَاءً. Buradaki bağlayıcılığın maksimum e, anlamı nedir?
En yucbara alel akdi kazaen, kazaen akit yapmaya zorlanabilmesidir. Yani buradaki bağlayıcılık demek odur sadece. Yahut da ne olabilir? Ev yuhammele dararal maliyellezî tadarrarat bihil cihetu sahibetul münakasati fi'len. Yahut da ikinci seçenek en yuhammele dararal maliyellezî tadarrarat bihil cihe. Açık eksiltme sahibi olan taraf eğer bir zarar çektiyse, bir zarara katlanmak durumunda kaldıysa o zaman o mali zararı adama yüklemek olur en fazla. Yani bu buradaki bağlayıcılığın anlamı en fazla o kadar olabilir. Ve illa değilse sarat hâzihil musadaratu ukubeten maliyeten, değilse adamın katılım bedelini e, kendi hesabımıza aktarmak suretiyle, yani adamın katılım bedelini el koymak suretiyle cezalandırmak nasıl bir ceza olur? Ukubeten maliye, mali bir ceza olur. La yecuzu li ahadin en yuneffizeha illa'l kadi ala kavli men yucevvizu garametel maliyete. Evet. Ki mali bir ceza uygulaması ancak hakimin kararıyla mümkündür. Hakimin tenfiziyle söz konusu olabilir. O da kimlere göre? Ala kavli men yucevvizul garametel maliyye, mali cezayı, mali müeyyideyi kabul gören, mali müeyyideye cevaz veren fukahaya göre sadece hakim böyle bir şey yapabilir. Ke'ukubetin meşruatin, yani meşru bir ceza olarak parasal cezayı kabul edenlere göre sadece bu mümkün olur. Ve hasaten ve özellikle de fi hini ennel malikiyete innema elzemul icabe alel aridi fil mezadil aleni. Bilhassa burada şuna da dikkat etmek lazım ki Maliki fukahası bu teklif sahibini ne zaman e, ilzam altında tutuyorlar? Yani ne zaman kendi teklifiyle e, bağlıyorlar? Özellikle fil mezadil aleni, açık bir surette yapılan, yani açık ortamda yapılan mezat satışlarında, müzayede satışlarında e, bunu uygularlar. اَلَّذ۪ي يَرْسُ ف۪يهِ الْعَطَاءُ ف۪ي مَجْلِسِ الْمَزَادِ, ki açık mezat uygulamasında genellikle ihale ne zaman kesinleşir? O akit sona ermeden, yani akit meclisinde tamama erer. Yani e, fiyat kesinleşmiş olur.
وَلَا يَنْطَبِقُ ذَٰلِكَ تَمَامًا عَلَى الْمُنَاقَصَاتِ السِّرِّيَّةِ. Bu durum dolayısıyla yani Malikiler sadece açıkça yapılan müzayede satışlarında e, bunu uygun gördükleri için aynı mana la yantabiku zalike tamamen alel münakasati sirriye. Genellikle gizli ortamlarda yapılan veya en azından yazılı olarak yapılan açık eksiltme e, uygulamasında bu mana cari değildir. Bu mana uygun değildir. Elleti öyle münakasa ki, yani öyle açık eksiltme ki yetimmu fihel akdu ba'de muddetin, akit belli bir müddet sonra tamamlanıyor. Tuhtemelu fiha takallubatul es'ari bi sıfetin gayri mutevakka'atin. Öyle bir müddet ki beklenme, beklenmedik veya öngörülmedik şekilde fiyatın e, oynaması söz konusu olabilecek müddetler içerisinde yapılır. Yani burada demek istediği şu: Maliki fukahası teklifin bağlayıcılığından bahsetmişler ama sadece aleni olarak yapılan açık artırmada bunu gündeme getiriyorlar. Halbuki bizim e, söz konusu ettiğimiz mesele e, uzun süreçte yapılan ve genellikle fiyatların oynaması e, mümkün olan uzun müddet içerisinde yapılan açık eksiltme alışverişlerinde e, bu aynı mana geçerli olmaz diyor. Evet. فَلَا يَجُوزُ şer'an. Dolayısıyla fıkhen ve şer'an musadaratu damani ibtidai, katılım bedeli adı altında alınan bedele el koymak caiz değildir. İzâ sahhabel âridu ardahu kable irsâil atâi. Evet, ihale kesinleşmeden önce ihale sahibi, pardon, teklif sahibi teklifini geri çekmek durumunda kalırsa onun girerken ödediği katılım bedeline el koymak caiz değildir. Buradaki kable irsâil atâi tekrar hatırlatmış olalım. Nedir? Ata tekliftir. İrsa ihalenin kesinleşmesi demek. Yani fiyatlardan birinin kabul görüp ve akdin, ihalenin kesinleşmesi anlamında. İrsâul ata. Evet. وَقَدْ يُسْتَشْكَلُ هَذَا. Ama bizim bu anlattığımız belki problemli görülebilir.
Hangi açıdan? بِأَنَّهُ لَا تَظْهَرُ هُنَاكَ فَائِدَةٌ لَهَا لِهَذَا الضَّمَانِ. Bu katılım bedeli adı altında alınan paranın bir manası, anlamı kalmaz o zaman diye bizim söylediklerimize itiraz edilebilir. İzâ vecebe raddu meblaghihi ila'l âridi fî cemî'il hâlât. Her halükarda teklifte bulunan kişiye bu, bu para geri veriliyorsa, yani ister zorunlu sebeple geri çekilmek durumunda kalsın, ister e, keyfince geri çekilmek durumunda kalsın veya geri çekilsin. Her halükarda o parayı geri veriyorsak ve bu sadece emanet oluyorsa o zaman bu bedelin ne anlamı kalır ki diye itirazda bulunabilir. Vel cevabu an hâzel işkal. Bu işkal, bu itiraza cevabımız şudur. Enne hâzel meblaga leyse illa litteakkudi min ciddiyeti sahibil ardı. Alınan bu meblağ ancak şu amaçla alınmıştır. Leyse illa. Şundan başkası değildir. Litteakkudi min ciddiyeti sahibil ardı. Teklif sahibinin ciddiyetinden emin olabilmek için alınır. Sadece. Ve leyse damanen fi mefhumihil fıkhi. Ve fıkhi olarak e, fıkhi ıstılah olan daman değildir. Daman dediğimiz hatırlarsanız tazminat. E, yani bir parasal yükümlülük, bir ceza konusu olan durumlarla ilgiliydi. Ama buradaki daman o değildir. Fıkhi olarak damanul ibtidai dediğimiz fıkhi olarak bir parasal tazminat anlamında değildir. Fe inne damane innema tesbikuhu medyuniyetun. Evet, bu cümle sanki kaide gibi bir cümle. Diyor ki daman ne zaman söz konusu olur? İnnemâ tesbikuhu medyuniyetun. Medyuniyetun. Damandan önce, yani tazminattan önce her zaman bir borçluluk söz konusudur. Medyuniyetun borçluluk. Bir borçlanma söz konusu olursa o zaman tazminattan söz edilebilir. Değilse burada sadece fiyat e, teklif sahibinin ciddiyetinden emin olmak e, amaç. Ve inne mucerredet tekaddumi bil ardı la yunşi'u deynen ala sahibil ardı. Bizim durumumuzda ise yani açık eksiltmede Sadece bir fiyat teklifinde bulunmak, fiyat teklif sahibinin bir borçluluğundan haber vermez. Yani borçlu olduğunu göstermez. Ki damandan bahsedelim, bahsedelim, tazminattan bahsedelim. وَلَا شَكَّ أَنَّ مَنْ يَتَقَدَّمُ يَتَقَدَّمُ بِهَذَا الْمَبْلَغِ عِنْدَ تَقْدِيمِ عَرْضِهِ. Şüphesiz ki fiyat teklifinde bulunurken bu bedeli ödeyen kişi, yani katılım bedeli ödeyen kişi, فَاِنَّهُ يُنْبِئُ عَنْ جِدِّيَّتِهِ فِي الْاِشْتِرَاكِ. Yani bu gerçekten de katılmakta ciddi olduğunu ispatlamıştır. لِأَنَّهُ لَا يَتَنَازَلُ أَحَدٌ عَنْ سُيُولَتِهِ وَلَوْ لِمُدَّةٍ قَصِيرَةٍ. Çünkü hiç kimse, burada farklı bir kelime kullanmış. Evet. Yeni nüshada an malihi demiş. Suyuletun likit demek, likit para. Yani sıcak paradan hiç kimse vazgeçmez. لِأَنَّهُ لَا يَتَنَازَلُ. Tenazül vazgeçme. Hiç kimse an suyuletihi, hiç kimse sıcak paradan vazgeçmez. Velev li muddetin kasiretin, az bir süreliğine de olsa. Yani iştirak, iştirakçı, yani burada iştirak eden taraf katılım bedelini kısa bir müddetliğine de olsa ödüyorsa demek ki adam ciddidir. Yoksa hiç kimse kısa bir süreliğine de olsa kendi parasından vazgeçmek istemez diyor müellif. İlla ancak kim yapabilir? Men yuridu en yedhule fil akdi hakikaten, gerçekten de sözleşmeye taraf olmak isteyen kişi yapar bunu. Ve hâzel matlubu hasilun vallahu subhanehu a'lem. Bu e, bu istenen manada hasıl olmuştur. Yani maksat hasıl olmuştur zaten bedeli ödemekle. Adam bedeli ödemekle ciddiyetini izhar etmiştir. Dolayısıyla bunun üstünde bir cezai yaptırım, e, parasal ceza uygulamaya gerek yoktur diyor müellifimiz. Demek ki e, katılım bedeli olarak alınan para, meblağ nedir? Olsa olsa güvence bedelidir. Fıkhi olarak hamişül ciddiyedir. E, ondan fazlası değildir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.